Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için e, Aslan Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ee, sevgili dostlarım, özel bakımlarım başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört arkadaşlar. Evet sevgili aslanlar, bakalım neler var. Şöyle göstermek istiyorum size de. Hmm, bugünlerde canınız sıkkın görünüyor. Çözemediğiniz bir problem tekrar tekrar önünüze gelip ayağınıza takılıyor. Böyle biraz canınızı sıkmış. Bu maddiyatla da ilgili olabilir, maneviyatla da ilgili olabilir ama böyle bir e, tekrar tekrar aynı şeyler, aynı döngüyü yaşıyor gibisin. Canını sıkan da bu, bir türlü kurtulamadım diyorsun. Evet sevgili dostlarım, burada e, şöyle söyleyeyim. Birisine karşı böyle bir gardını alıyorsun, elini kaldırıyorsun. Senin artık e, hani böyle e, yaptığın yeter gibi ya da hakkını savunmak gibi o insana karşı böyle bir dur diyorsun artık. Yani bir durman gerekiyor. Bir dur. Yani bu şekilde belki evladım bilmem, belki eşim, belki iş yerindeki birisi hani böyle laflar, sözler söyler. Yani birine karşı böyle bir gardını alıyorsun, bir durması gerektiğini söylüyorsun adeta. Evet dostlarım, burada birisine karşı böyle bir hırs yapmışsın. Nedense böyle bir kinlendin mi, bir hırs mı yaptın? Yani e, bu hırsını yenemiyorsun, bu öfkeni yenemiyorsun adeta. Yani artık sana bu bu hırs e, yani verdiği bıkkınlıktan dolayı olabilir. Anladın mı? Gördüğün bir zarardan dolayı olabilir ama ona karşı ya da e, işinle ilgili bir hırs, bir hırsın var arkadaşım senin. Yani ben bunu başaracağım hırsıdır inşallah. Ben bunu e, hayatımdaki bazı şeyleri başaracağım, yön vereceğim, yol vereceğim. Pes etmeyeceğim hırsıdır inşallah sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada karşınıza geçmiş birisi ağzını açmış. Sanki böyle size bir şey itiraf edecek. Yani bir şey anlatacak sizin bilmediğiniz ya da hmm, aslında şüphelendiğiniz ama bir türlü yerine oturtamadığınız bir konuyla ilgili belki bir itiraf olacak. Yani size bir şey anlatacak. Ondan sonra üst tarafta bir ay doğuyor. Karşılıklı böyle konuştuktan sonra, gerçekleri belki söyledikten sonra affedeceğiniz biri de olabilir. Ya da birisiyle ilgili bir konuyu biliyorsunuz ama tam bilmiyorsunuz, saklıyorlar. Bunu da itiraf edebilirler. Böyle bir şey de olabilir. Evet sevgili dostlarım, bakın şöyle söyleyeyim. Burada karşı karşıya gelmiş iki kişi var. Sanki ama böyle kocaman bir kalbin içinde iki kişi var. Kalp de tertemiz ama üstte böyle kalbin üstünde böyle dumanlar ve pıtırcıklar var. Bu iki kişinin birbirine karşı bir güvensizliği olabilir. Yani buradaki ya da bilmiyorum onunla ilgili ne yapacağınızı ne edeceğinizi bilmediğiniz ya da niye böyle davranıyor, neden, niçin dediğiniz bir şey olabilir. Ama ikiniz aynı kalbin içindesiniz. Yani ikisi birbirini seven insan ama e, Yani bazı hayatınızdaki bazı olayların e, neden niçin olduğunu, yani belki de birbirinizde bir, işte burada güven sorunu başlıyor. Güvenmediğiniz bir şey var herhalde ama seviyorsunuz birbirinizi de. Bir ortak yol inşallah bulursunuz diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada büyük bir kaya var arkadaşlar. Kayaya böyle yan tarafınızı yaslamışsınız. Sanki böyle e, bir olayda sevineceksiniz. Yani bu kayaya sırtını yaslamak, güveneceğiniz bir insanın karşınıza çıkması ya da çok mutlu olacağınız, sevineceğiniz, bir güce kavuşacağınız, maddi manevi bir güce kavuşacağınız bir olay olabilir. Evet dostlarım, burada da o çok güzel. Güzel bir yolculuk gözüküyor arkadaşlar. Bir yolculuğunuz var ama bu yolculuk şöyle söyleyeyim, çok yakın bir yere değil. Yani böyle ama güzel bir yolculuk olacak. Bir planınız mı var? Gitmek için bir şey mi var bilmiyorum ama güzel bir yolculuk var. Temiz, böyle temiz bir yolculuk var arkadaşlar. Evet dostlarım, burada da yanlamasına çıkmış tel gördüğüm zaman bir haberiniz, bir mesajınız var diyebilirim. Ama bu mesaj ve haber şöyle bir, sanki böyle e, bu temiz bir mesaj, temiz bir kağıtla da ilgili olabilir bu mesaj. Beklediğiniz bir haberle de ilgili olabilir bu mesaj. Çünkü temiz görüyorum. Temiz bir kağıt var sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada çok zorluklardan sonra böyle böyle önünde bir sürü engel var. Zorluklardan sonra inşallah bir ferahlamaya uğrayacak bir kişi var. Yani bayağı bir zorluk çekmiş, bayağı bir zorlanıyor, bayağı bir dert çekmiş, kahır çekmiş. Belki işsizlik, belki maddiyat, belki hanesinin içindeki olan şeyler bilemiyorum ama bu zorluklardan sonra gerçekten bir rahatlama olacak, bir ferahlama olacak. Üst tarafı çünkü tertemiz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim, ellerinizi açmışsınız, bir şey için dua ediyorsunuz. Bir kişiden ya da bir isteğinizden vazgeçmiyorsunuz. Bunun için sürekli dua alıyor. Çünkü üstte şöyle söyleyeyim, öyle bir ferahlama var ki bu duadan sonra inşallah bu niyetiniz kabul olur. Anladınız mı? Yani çok istiyorsun sen bunu. İnşallah bu niyetin kabul olur sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada da şöyle söyleyeyim, iş hayatıyla ilgili bir aksilik mi yaşıyorsunuz? Yani burada e, bir şey görünüyor. Makineler görünüyor. Makineler gördüğüm zaman iş alanı ama üst tarafında da böyle bir karanlık gördüğüm zaman işle ilgili sorun yaşayan bir diyebilirim. Ya işsizsindir, işsizsindir, iş bulamıyorsundur. Ya iş çevrende beğenmediğin, tasvip etmediğin olaylar oluyordur. Ya da seni zorlayan bir amirin, memurun olabilir. Anladın mı? İş hayatıyla ilgili böyle bir e, zorlanma görüyorum sevgili dostlarım. İnşallah e, bu zorluğu atlatırsınız. İşsizseniz iş bulursunuz. İş çevrenizdeki insanlarla herhangi bir hainlik varsa inşallah bu yoluna girer. Böyle iş hayatıyla ilgili, ticari hayatıyla ilgili belki kendi işiniz maddi anlamda büyütemiyorsun, zorlanıyorsun. Bu da olabilir. İnşallah bununla ilgili güzel çözümler var sevgili dostlarım ama biraz vakti zamanı var daha diyebilirim. Evet arkadaşlar, bakın burada bir tırtıl çıkmış. Tırtıl daha sonrasında çok güzel bir kelebeğe dönen bir hayvandır. Tırtıl demek ki senin hayatında böyle bir yolunda gitmeyen bir şey. Tırtıl e, güzellikler, anladınız mı? E, kelebeğe döner. Yani demek ki senin hayatında e, süre gelen bir sıkıntı varsa bu güzel bir şey olacak. Ya da tırtıl e, değişimdir. Yani aile hayatında değişim, iş hayatında değişim, kendinizde değişim, güzelliğinizde değişim. Yani kendinle ilgili giyim tarzını değiştirmek bile e, değişimdir. Belki estetikle ilgili bir şey var. Yani büyük bir değişim olacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada hane içine bir kişi arkasını dönmüş. Sanki böyle aileden uzaklaşıyor. Arkasını dönmüş, aileden uzaklaşıyor ya da e, aile ile ilgili bir sorun yaşayan birisi olabilir arkadaşlar. Yani böyle bir aynı şeyde anlaşamayan, küçük tartışmalar, bu fark etmez. Yani ailede anne oğul, anne kız, baba oğul, anladınız mı? Ya da eş, kardeş, elti, bir sürü sayabilirim. Bak yine başladım saymaya. Yani bir aileye arkaya dönmüşlüğünüz olmuş. Sizi kırmışlar. Yani böyle tam olarak döndüğün için hane dışına doğru gidiyorsun. Sanki onlarla görüşmek bile istemiyorsun. Neden bu kadar kırdılar seni onu da bilemiyorum. Evet sevgili dostlarım, bakın. Burada bir kalp var arkadaşlar ama kalp burada yalnız duruyor. Burada da başında kalbi bekleyen, yalnız duran birisi var. Böyle aşkla ilgili böyle bir çöküş mü yaşadınız ya da e, yan yana olmak istediğiniz insanla yan yana değil uzak mısınız? Böyle bir şey mi var acaba? Yani böyle o kalbin başında yalnız duruyorsun. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Çünkü üst tarafta bir kişi var arkadaşlar ama orada da bir üç rakam var. Bu insan eğer gelirse, dönerse, kavuşursanız, yan yana gelirseniz üçlü bir vakti gösteriyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bakın elinizde böyle bir tarak saçın ucunda duruyor. Elde tarak saçın ucunda durduğu zaman bu, şöyle söyleyeyim size, bu yoldur.
Bu e, evliliktir. Anladın mı? Bu saçta durduğu zaman yani e, evlenme için yola çıkmış birinin beklentisidir. Bu şekilde de olabilir dostlarım. İnşallah bu tarak ele geçmiş. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Yeni hayat. Maşallah. Evet dostlarım, burada bir martı var. Martı beyazdır. Güzel haberdir. Güzel bir haberiniz gelecek. Ee, sevineceğin bir haberin gelecek. Burada da bir kapın var. Kapılar açılıyor. Sen o yola giriyorsun. Bu o, senin kapı açıldığı zaman uzun bir yol gördüğüm zaman bu senin yurt içi yurt dışı da olabilir. İş için giden birisi de olabilir. Ama bu temiz yol iyi bir gidiş gelişle, iyi bir kazançla bu şekilde olacak inşallah sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada da e, bir heybetli bir insan var. Yani hayatınızda e, size destek olacak, size iyi gelecek bir insan olacak. Bir dostunuz olabilir, bir yakınınız olabilir ama sırtınızı dayayacağınız iyi bir insan olacak hayatınıza giren. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.